Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün erkek arkadaşım size tarif etsin. Hep ben yapıyorum, bu sefer sıra onda. Bak bakalım.
Yok sen şey yap. Ben yapamam.
Anla, sen buldun bu oyunu.
<laughs> Ya, şey yaptım, ben anlatamam Türkçe gibi bak.
Ben bilmem.
Şans şey yapayım. Az ikisini açacaksın.
Her dün diyordun Türkçem çok iyi.
Az olanla içecek bunu. Bir tanesini içecek.
Anlamadım. O zaman birini sen alacaksın, onun birini ben alacağım. Atacağız, hangisi az gelecek.
Yok şöyle. Atıyorum mesela 5, 3, 8. Ben atacağım. Mesela 4. Ben içeceğim.
Sen tarif eder misin diyordun Türkçem çok iyi.
Yani, yok. Yok sen anlat. Sen anlat hadi.
Arkadaşlar bugünkü oyunumuz zarlarımız var. Şöyle gösterelim. Şöyle al birini sen göster. Zar oyunu. Ama nasıl? Suyla birlikte olacak. En düşük rakama ulaşan ceza olarak su içecek ki zaten biliyorsunuz su içince ne kadar çişimiz geliyor. <laughs> O zaman oyuna başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Olmadı aşkım.
Şöyle zar atmak.
Al bunu da ikisini açacaksın.
İlk ben atıyorum. Şöyle. Yok, olmadı. Olmadı. Şöyle yavaş atayım. 6, 2, 8. Şimdi sen atacaksın.
8. <laughs> Aşkım ya.
5.
Ben mi içiyorum?
Evet.
Küçükten başlayayım.
Küçükten başlayacağım. Şöyle bir tane küçükten başlayacağım.
Hepsini içiyorum.
Evet.
Keşke içine sirke de katsaydık.
Aynen.
Vallahi güzel olurdu.
<laughs>
<laughs> Suyun sesini duyuyorsun değil mi? <laughs> Vallahi susamıştım, iyi oldu.
Bir daha ben atacağım. 5, 5, 10. Sen atıyorsun.
Şöyle zar tutayım mı?
Aynen. 5, 3, 8.
Saeed, yeter artık.
Yani bu işi.
<laughs> Çok içtim.
Hadi bir tanesi bitti.
Akıtırım burada.
<laughs>
Dalga geçme.
2. Yok. <laughs> Var işte.
<laughs>
Haydi.
Hepsini ben insan ne olacak peki?
Bak. 5, 5. Gene 10.
Vallahi sen zar tutuyorsun.
Aynen. 10.
Saeed sen zar tutuyorsun.
Sen <laughs> yok öyle olmaz.
<laughs> Ya aşkım.
Hadi. 5, 3, 2, 5. Gene işte. Hadi bakalım.
Vallahi sen zar tutuyorsun.
Hadi.
Ben seni tanıyorum. Bu gitmez artık.
Üçüncü gider. Daha var.
Keşke şey bardaklarına yapsaydık. Şu şat diyorlar ya kan.
Yok. Hiç.
Şey çok yapısı var. Şu ağzını yapıyorlar ya şöyle.
Üçüncü bitti. Hadi bakın gidelim. 6 6.
<laughs> Seni döveceğim. Saeed bir daha ya, istemiyorum.
12. Yok olmaz. Ben atıyorum yani. Hadi 12.
Yok bir şey yapıyorsun.
Hadi. Yok hadi olmaz.
Kabul etmiyor.
Hadi.
Bir daha.
12.
Bir daha.
Yok bir de atma. 12. Hadi sen de yok.
Saeed sen zar tutuyorsun.
12. Yok olmaz. <laughs> Hadi. Gel sen, gel sen işte 7. Hadi bakalım.
Gitgide de büyüyor vallahi. Şunu şöyle yap da şu büyük küçük. Şunu al oraya.
Hadi.
Aşkım içtim.
Bunu işte. Hadi 3, 4. <laughs> Öyle işte. Hadi hadi daha var.
<laughs> Hepsini bana içireceksin.
<laughs> Bilmiyoruz. Şans.
Sen zar tutuyorsun. Ben biliyorum.
Hadi.
<laughs> Aşkım.
Hı. Gene ben açıyorum.
Of.
6 1 7 2. Sen şans. Gerçekten.
Aşkım ya.
Sen şansın oğlum, ben bilmem.
Sen susamadın mı?
Yok.
Şunu çıkar bakayım.
Çıkaralım. Şöyle.
Göreyim mi gözünü?
Yok. Gözden görmek istemem.
Aşkım sen susamışsındır. Benim yerime içme lütfen.
Yok yok. Dördüncü. 4 tane.
Bir dahaki de bence içine sirke katalım.
Bitti.
Dur beşinci.
Hadi.
Ha? Değil mi?
Evet. Hadi.
Sirke katalım. Ya da sarımsak yutalım.
Hadi.
Aa buldum.
<laughs>
Şeyi buldum. Oyunun cezasını buldum demin.
Hadi iç bunu. Çekiyoruz.
Bu sıcak geldi.
<laughs>
Parmağın içine mi batırdın?
Dördüncü bitti. Hadi bakalım. Bu sefer sen at ya. Hep ben atayım.
Bir pislik yapayım içine tüküreyim onu da sen içeceksin mi?
Yok. Hadi.
Vallahi tutar vallahi aşkım. Tuttum tuttum.
Olmadı. Olmadı. Bir daha. Yavaş at.
Tuttum.
3 2 5. Kesin ben daha fazla atacağım bak.
Bir olsun Allah'ım ya ne olur. Biz işte bu yüzden evlendik seninle biliyor musun?
<laughs> 6 6 5.
Birbirimizi <laughs> dengeliyoruz. Vallahi biz birbirimizi.
Nasıl içeceğim bunu? Ben bilemem.
Buraya kadar içtim zaten.
Hadi. Hadi.
Şundan korkuyorum ben.
6 5.
Hepsini içeceğim mi gerçekten?
Evet.
Bu da soğukmuş.
Hadi.
Parmağını sokma.
6 5.
Aşkım gitgide karnım şişiyor.
Yeter. <laughs> Bu kadar bitti.
Hepsini ben içtim.
Bunlar şey. 4 tane kaldı. En büyükleri kaldı. Hadi bakalım. Gene ben atacağım.
Olmadı, bir daha yap.
Aa, bir daha. <laughs> 5 geliyor. 2 1.
<laughs> Çok şükür.
3 tane atacağız şimdi.
<laughs> Kesin.
1 1 arası. <laughs> 2 1.
Ben böyle kesin. Yemin olsun.
2 1.
<laughs> Bak bir bir gelmezse benim adım Suna değil ya. Ah, <laughs> çok şükür.
5 4 5. Ben içeyim.
Keşke büyüğü içseydim. Şöyle yapalım bir dakika. Bunlar benim tarafıma alayım. Bir dakika.
Bir tane ben içtim.
Şöyle. O da senin tarafına dur.
Daha bunu içmez.
Şöyle Tamam, ortaya bunu koydum.
Daha kimse kazanamıyor. 3 tane var. 2 1. Gene bu işi. 2 1. Ben atacağım.
3 oldu.
6 5. Hadi buyur.
Küçükten başlayalım.
Hadi. 2 kaldı. Ben bir tane içtim. Hadi.
Senin şansın iyi ki ben gibi birini bulmuşsun işte.
Hadi iç. Devam.
Of! Bir konuşsana, bir sohbet et, video uzasın.
Devam. İşte uzuyor. İşte bunları Emir koyacak video uzasın diye.
Kırpar oraları. Aşkım yedirebilir miyim?
Emir anlamaz.
<laughs> Of.
Şöyle koy. 2 kaldı. Bir tane ben içtim sadece. 5 5 4 9.
4 mü 5 mi?
Evet. 9. 1 1.
<laughs> Give your meat a good old rub, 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 rub.
<gasps> İstesem denk gelmez.
Hadi. Nasıl içiyor anlamıyorum. Ben bir tane içi de içemedim hadi. Su iç. Böbreklerin çalış.
Yeterince çalışıyor. Tek bir nefeste içeceğiz. Aynen, şimdi anladım. Mesela su içiyoruz ama böyle böyle değil, tek nefeste aynen.
Şey.
Bunu da sen tek nefeste içeceksin.
Aynen. Şimdi bir daha ben açacağım. 2-1. Kesin bu büyüğü ben içeceğim. Hadi sen iç. 1-1 açacağım şimdi.
<laughs> Vallahi gelir mi gelir. Bakayım.
2-2. 4. 3 mü?
Tek nefeste iç bakayım, içebilecek misin?
Nasıl lan? Bunu ben içemem.
Bayağı tek nefes içersin. Hadi içersin, içersin. Vallahi pardon.
Yan tarafında.
Düştüm. İçemiyorum ya.
Diğeri nerede?
Çok büyük. Bilmiyorum burada.
İçersin. Tek nefeste içtim ben. Sen nasıl içemiyorsun tek nefeste? O büyüğü sana iç. İç iç iç.
İçtim.
Dibinde var. İç iç iç.
İçtim.
Aferin. Şimdi 2, 4, 6, 8.
Ah. Seninki küçük, benimki iki büyük içtim.
Benim 8'i zaten seninki bir tanesi denk.
Bitti.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir diğer videoda görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın.